Annen ne zaman senden bahsetse yüzünde çiçekler açardı.
Onu annem olarak görmüyorum. O kadına asla anne demeyeceğim ben.
Küçücük bir olay bile arkadaşların arasını açabilir ve onun için gözyaşı dökersin.
Seninle uzun zaman sonra tanıştık. Ve benimle böyle mi konuşuyorsun?
Seni ağlarken görmeye dayanamıyorum Miti. Dayanamıyorum.
E lütfen abi. E benden içeri gitmemi sakın isteme. İçeri gitmeyeceğim. Onun yüzünü bile görmek istemiyorum.
Çocukluğundan beri ne zaman ağlasan gözyaşlarını ben ve büyük annem sildi Miti. Peki annemin gözyaşlarını kim silecek söylesene? Onları kim silecek?
O benim annem değil. E söylemiştim, onu asla annem olarak görmüyorum.
Miti! Miti! Onca fedakarlığına rağmen annemden nefret ediyor. Oysa hiçbir anne bizim annemiz kadar, onun kadar iyi olamaz.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।